Evet, Blood Money'nin bakalım ilk giriş videosuyla başlıyoruz.
Thank you for agreeing to meet with me.
Nasıl bir şeymiş hep beraber görelim.
Perhaps you have already guessed what I wish to discuss. The word capitale does not mean anything to you? Huh.
Şerif mi? Yok, şerif değilmiş bu.
For some time now, the organization that I represent has been using a unique system of exchange for our more sensitive business dealings. This we call Capitale. Private bonds with their value guaranteed by the reputation and considerable resources of my employer. It's a more uh, civilized way of doing things. Until every cutthroat and gutter trash got their filthy hands on them. It cannot be allowed to continue. The value of Capitale depends on a certain exclusivity. Understand? Come. I don't know how much you have heard of our ambitious new senator, Anton Ricard. He's an officious, naive man who has yet to learn how politics work. About his grand plans to make Lemoyne the star of the next year's state fair in Sacramento. He has also been making life very difficult for us.
Come on.
Excuse me for a moment.
Ne oluyoruz be?
Well, forgive me, senor. I thought we'd be meeting alone.
Who is this?
He was just arrested by one of my men in the old quarter. I thought you might be interested to see what they found in his possession.
How did you come by this? You stole it, yes?
No, no. Please, Senor, Senor Martelli.
Do not speak my name, Porco!
I found it. I swear to you, I did.
Ne
On your knees.
I did.
oluyor lan?
I found it. I did.
On your knees!
I swear to you. No, no, please. I,
Where did you steal it?
I, I promise you that I didn't steal.
I will ask you only one more time. Where did you steal it?
From some of the Cornwall's boys. Le- Leviticus Cornwall.
Thank you, Chief. I trust this man will face the full penalty of the law.
Most assuredly, senor.
Good. Proceed.
Was there, uh, anything else?
No, I think that was enough, was it?
Adama bak, ne güzel silah alıyor.
Yes, sir.
Şerifin önünde adamı tehdit ediyor.
So, to my proposition. You will find deals like that one as far from here as New Austin, if you know where to look.
Vay, eskiden ne kadar kötüymüş ya. Ne kural var ne yargı var.
I need every piece of Capitale taken out of circulation and returned to me.
Bu Kapitale diye bir birlikleri var herhalde bunların.
I warn you, some of this work will require a strong constitution.
Ee, illegal işlerle para kazanıyorlar.
In return, I will reward you with a unique business opportunity involving our friend, Senator Ricard.
Bize de işte özel bir iş sunuyor şimdi. Bu senyet, Senatör Ricardo diye birisi varmış.
But that is for later. I wish to see the quality of your work before I reveal my hand.
Yeni herhalde senatör olmuş. İşleri tam bilmiyormuş.
I'm sure you understand. Now, it is best we do not meet again. All further communication will be through my intermediaries. Some of them are friends of yours already. I believe Mister Foreman, Mister Langton.
Ama bu özel işleri, gizli işleri nasıl oluyor?
In any case, bring them enough Capitale to impress me, and I assure you it will be worth your while.
Herhangi bir bilgi de vermedi açıkçası. Kapital deyip duyuruyor. Kapital deyip duruyor. Kapitale, kapitale. İtalyan mı bu herif?
Now, if you excuse me.
Buona caccia.
Ha, İtalyanmış harbiden. <laughs> İtalyanca konuştu. Capitale. Evet arkadaşlar, oyun yani Blood Money böyle başlıyor. Blood Money mission'ları by speak, speaking with Blood Money Mission Givers'larıyla e, başlıyormuş. Yani bakın şurada damla şeklinde bu görevleri veren arkadaşlar var. Şurada yakında var mesela Anthony Foreman. Gelin şu Anthony Foreman'le bir tanışalım bakalım ne gibi bir kanlı para görevi veriyormuş. Görelim. Ah be kızım be. Tabi Lulu izin verirse. Şöyle atımız, atımız şuralarda bir yerde. Atımızı alıp gidelim bakalım. Visit a fence, purchase a hire. Ha bu arada hired gun kit diye bir şey alacakmışım fence'ten. Bir dakika, önce fence'e gidelim. Doğru, burada fence vardı çünkü. Ee, neredesin fence? Şu muydu? Yok, bu doktordu. Şu. Tamam, önce buraya gidelim. Bir şu gun hire kit'i alalım. İçeride nasıl giriyoruz oraya? Şu arkadan mı giriyorduk? Ha evet.
Welcome again.
Bak bu herif.
Welcome.
Ben bu herifi hiç sevmiyorum aslında, biliyor musunuz?
Explore, explore.
Bu adam aşağıda birilerini saklıyordu.
I have quite the stock.
Hikaye görevinde şey yapıyorduk, kurtarıyorduk. Evet, şimdi bakalım neredeymiş bu sattığı şey. Dinamit. Burada öyle bir şey yok. Ee, burada da öyle bir şey yok. Document. Capitale çarpı on. The system exchange used by members of criminal underworld.
I try to share my purchasing policies with my customers.
Valla üç gold'muş. üç gold'a satılıyor ama
Very low prices.
ne işe yarıyor acaba? Bir işimize yaramıyorsa cooking skill. Şunların paralarına bakar mısınız? Ne kadar pahalı. Special horse, special snake, split, horse meal, dynamite, fire arrow, fire bottle. Burada da yok.
Remember, friend, for the right price, anything is for sale.
Ha, hired gun burada. A bandana for your wardrobe diyor. And a bundle of ammo, consumable gun oil and on capitale not sent to your lockbox.
Hard to match my prices, you know.
E, alalım bunu. beş gold'muş. Bizim var beş gold'umuz. E bandana. Bir adet bandana varmış.
Bundle of ammo, mermi varmış. Ee, bir biraz tüketmelik iksirler varmış, yemekler varmış, işte silah oil'ı varmış ve on tane de Capital not, not sent your lockbox diyor.
Hard to find a more unusual or spectacular selection anywhere in this country, if I may be so modest.
Alalım bakalım ne varmış, içeriğini tam olarak görelim. Ama bunun için tabii ki nereye gitmemiz gerekiyor? Önce postaneye gitmemiz gerekiyor. Postane, postane, postane neredeydi? Şurada bir tane postane var. Bir de şuna gidelim bakalım. Önüme çıkan ata çarpma. Ya kaza yapıyorsun gibi düşün.
Welcome, welcome.
Evet, collectible goods. Cheater suite. Bu neymiş lan? <laughs> Weekly collectible. Tamam, bu değil. Ee, arrow'umuz azalmış. Arrow'umuzu tekrar dolduralım. Stoğumuzu. Niye dolmadı? Dolmuş. Ee, nerede aldığımız şey? Capitale. Aha, Capitale. Reward'ları collect. Collect yap bakayım.
Lots of folks think I get bored in this job.
on tane capital
Hmm. If you could see the things I've seen, folk just...
collectledik. Valla herhalde şu mermilerden falan vermişler de bende o kadar çok var ki artık bu mermilerden.
Yet I'm here.
Tabi arada kaynamış gitmiş. Bakın gun oil vermişler. Gun oil'in bitmişti. Tonik falan vermiş olabilirler. Ama bunlardan çok var. Ha, şu yoktu bak, bunu vermişler. Bunu alayım. Bu bende yoktu. Ee, başka ne vermişler olabilirler?
You from around? We get folks from all over.
Başka da bilmiyorum ne vermişler. <laughs> Tamam, burası çok dolu. Gördüğünüz gibi bunlardan vermişler işte. Şimdi bu ne işe yarıyor onu asıl ben öğrenmek istiyorum. Şöyle bir çantamızı açalım. Kapitale kapital. Neymiş arkadaş bu? Use. Read. Letter from M. It is a time we talk. I will see you and only you under the pagoda. Saint Denis. This is an opportunity you will not want pass. Allah Allah. Put away. Başka ne var? Ee, Telegramlar var. Bounty lisanslar var. Bu Telegramları oynamamı isterseniz eğer bunları da e, YouTube'da video olarak oynarız. Halloween Pass.
Allah Allah, göremiyorum ben ama. Özel bir şey değil herhalde. Ha, şurada. The system of exchange used by members of Saint Denis'in Criminal Underworld tarafından bir exchange olarak, yani exchange, yani trade materyali, para gibi düşünün. Yani şey gibi düşünün. Ha tamam, Blood Money, tahmin ediyorum ki hepiniz şeyi izlemişsinizdir. John Wick'i izlemişsinizdir. John Wick biliyorsunuz bir seri katil ve e, işleri, yaptığı işlerin karşılığı olarak onların bir özel bir altın parası var. E, o altın paradan kazanıyorsunuz. E, burada da galiba bu kapitale kapital dedikleri şey oradaki o altın para gibi. O zaman buradaki mevzu da oradaki mevzu gibi. Yani özel işler veriyorlar. İşte asasinlik, hırsızlık, soygunluk, bilmem neler. Şimdi bir tanesini yapalım biz, daha iyi anlarız. Bu arada yapmadan önce ben bir atı feedlemeyi ve taramayı düşünüyorum. Çünkü görev sırasında mümkün olmayabilir. Aa, Daily Challenge'mış bu arada bu. Bugün Daily Challenge'ları yapmadım. Tamam, hadi bakalım. Oğlum atla gelmişsin ya.
You after Capitale? You're in luck. Just got a new lead.
Evet, Blood Money Mission. Bakın Capitale şeyi olmazsa, e, kağıdı olmazsa bu mission'ı alamıyorsunuz.
Little bird told me about some lucrative opportunities.
Bakın bunlar mission'lar, görevler.
Might involve the Capitale, too.
Yeni gelen görevler bir sürü var. Bunların hepsini yaparız. Bakın üçte biriymiş daha bu. Yani bu üç parçadan oluşuyormuş.
Can't say I enjoy taking orders from the likes of Martelli.
Bakın bunlar da üç parçadan oluşuyormuş. Bunu vermiyor. Herhalde bunu yapabilmek için daha sonra gel diyor.
Can't say I have much choice neither.
Zamanı olabilir bunun. Tamam, şunu mesela launch mission. Neymiş bu? You will be paid cash and gold. Hem para hem gold vereceklermiş. Remember the loot enemies. Enemy'leri, yani öldürdüğün adamları lootlamayı unutma sakın diyor. Chest'leri de lootlamayı unutma diyor. Launch mission diyerek başlıyoruz Blood Money'e.
Risky business these days getting from one place to another, and certain kinds of people got more to lose than others. I ain't talking no legitimate businessmen neither. I'm talking common crooks on the lam, running from old John Law on account of the dollars they stole, and running from Signor Martelli on account of the Capitale. Now I leave the law to handle their own affairs. As for the rest, that's where you catch up to 'em.
Evet, biri birinden para çalmış.
Good hunting.
Biz de o paraları geri çalacağız. <laughs> İşin özeti bu. Gidip biraz para çalalım.
Evet, ilk Blood Money görevimize başlıyoruz. <clears throat> Find and deliver the... Okuyamadık. Search the delivery schedule at the stable to find the stagecoach delivering the capital station. Ee, şeyde ahırda bir şey arayacakmışız. Ho. Bu ee, hani bu saatleri falan, takvimleri, randevuları gösteren bir şey var ya. Calendar işte. Onun gibi bir şey arayacakmışız. Dur bakayım. Oo, güzel öldürdüm lan adamı. Ölsene.
You're gonna die right here.
Bunları lootla dedi bu. Oo. Bunları lootla dedi. Acaba loot'tan özel bir şey çıkacak diye mi? Lootla dedi, bilmiyorum. Hop.
You sorry yet?
Bekle bakayım sen orada. Bekle. Hadi be kızım, doldur artık. Tamam, hızlı hızlıca lootlayalım. Dışarıyı hızlıca lootlayalım ki içerisi kalsın sadece. Özellikle lootları topla dedi. Acaba hani bir şey düşme ihtimali mi var lootlarda? Onu düşünüyorum. Geliyor bu arada. Boğazından vurdum. Şu ana kadar herhangi bir şey çıkmadı.
You're in a situation here.
Ee, var mı biri gelen giden? Şu an bir şey yok. Yanlış kapıyı açtın moruk. Biz neyi arıyoruz ya? Tavanda falan. Aa, üst katta olabilir mi? Üst katta olabilir.
I ain't gonna miss.
Üst katta olabilir. Evet, üst katta şurada. Focus Clue. Inspect. Hadi kız çabuk. Adam geliyor.
Öl lan. Burada başka bir şey daha vardı bu arada. Ne vardı? Bir şey parladı sanki yine. E bu Telegram mission'larını biliyor musunuz? Biraz sanki onlara benziyor. Benziyor gibi. Hani daha çok Telegram mission'ı. Ben böyle bir heist tarzı bir şey olur diye düşündüm bu yeni güncelleme ama olmadı. Şunları lootlayamıyor muyum? Yok. Bunlar lootlanmıyor. Nerede? Çok uzaktaysa atla gidelim. Ha, bir dakika. Bu gidiyor. Bu gidiyor. Atla gidelim. Biz şu içeride bir iki loot alayım. Ya şey yaptı biliyor musun? Kıllandırdı şimdi oyun. İlla lootları al, lootları al. Hiç de bir şey çıkmıyor ama. E toplayalım bakalım. Ha, ne çıktı? Tarot kart çıktı. E o zaten çıkıyordu. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Haydi bakalım. Yetişir miyiz? Şöyle tüfeğimizi çekelim. Tüfek ne durumda bu arada? Sağlığı falan iyi. Şunu bıçak yapalım. Eagle Eye'ımız yok. Ee, bir iksir içer miyiz? Bence bir iksir içeriz biz burada. Eagle Eye için bir şey içebilir miyim? Eagle Eye'e gerek olmayabilir ya. Eagle, oh, Eagle Eye'e gerek olmayabilir. Bakalım belki çok kalabalık değillerse tak tak hallederiz. Nereye gidiyor anlamadım ki. Ha gördüm, tamam. Take out the driver and armed guardları to stop bilmem ne. Öldü, tamam, öldü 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 öldü.
Looks like your time's up.
Adamı şeyinden vurdum. Lan.
Here, okay, just take it.
Tamam hadi yürü. Uza.
Help!
Uza. Haydi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Kontakt. Bunu kontağa götür diyor. Silahları çekelim. Atımız hızlı. Muhtemelen peşimize birileri takılacak.
Yani dediğim gibi Telegram missionlarına çok benziyor. Orada da böyle missionlar vardı ama bunda suç işliyoruz. Onda da suç işliyorduk galiba. <laughs> Onda da suç işliyoruz. Bunda da suç işliyoruz. Neyse bakalım, daha ilerler gibi düşünüyorum. Yani daha yeni geldi. Bir sürü mission var. Bir sürü yani. Onların tabii her birini denemek, e, bayağı zaman alacak. Muhtemelen zorluk seviyesi de olabilir. Zorluk seviyesi varsa iki kişi, üç kişi keyifli oynanır. Ya şu ana kadar bayağı kolaydı. Yani iksir bile içmeme gerek kalmadı. Ne kadar mesafe gideceğimi keşke haritadan bir baksaydım ya. Dur lan. Lan. Vallahi kendim kaşındım ha. Bırak bakayım bunu, bitecek mi bunu bırakınca?
Thanks.
Vallahi bitti ha. Ne verdi şimdi? Ne kazandık? Bu kadar mıdır yani? Capital Stage Delivery. Evet arkadaşlar, bu sıfır nokta on altı. Bu ilk görevimizdi. on altı gol. Vallahi pek de bir şey vermedi. Bu ilk görevimizdi ama çok daha şey görevler var. Zorlu görevler var. Ee, diğer görevleri de ben zamanla deneyeceğim. En güzelini, aralarından en güzelini tekrar oynar videosunu çekerim. Ama bu Blood Money'di. Pek beklediğimiz gibi olmadı. Ben güzel bir heist bekliyordum. Yine vardır. Tren soygunu falan var sanırım o görev listesinde içinde. Dediğim gibi bir hepsini bir oynayayım. Güzel olanları tekrar burada oynar, videosunu çeker gönderirim. E, ama bunu pek beğenmedim. <laughs> Beklediğim gibi değildi. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.